Şimdi en azından bakıyorsunuz, iman ettikten sonra hemen arkasından erginlik çağına girer girmez her şeyden önce imanı müteakip La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidini kalbiyle tasdik edip diliyle ikrar ettikten hemen sonra onun üzerine namaz emanetini veriyor. Birinci sırada, birinci derecede, birinci çizgide namaz var. Üstelik de günde 5 defa. Bir günde 5 defa. Dikkat buyurun. Niçin? Çünkü insan, insanlar kadar, mahlukat içinde insan kadar çevresine, nefsine, nefsinin arzusuna, şehvetine, arkadaşına, yakınına, dostuna, beraber bulunduğu kimselere alışan ve ona benzemeye çalışan başka bir varlık yoktur. İnsan çabuk unutuyor. İnsan çabuk değişiyor. Her şeye uyum sağlıyor. Her yola uygun hale geliyor. Cenab-ı Hak insanı çok değişken yaratmıştır. Çok değişken yaratmıştır. Hangi halde, hangi yolda bulunursanız o yola alışıyorsunuz, o duruma alışıyorsunuz ve o normal olmaya başlıyor. İnsanı böyle yaratmış Rabbimiz. Yani her duruma, her şarta, her şekle, her vaziyete alışır kabiliyette, alışacak vaziyette yaratmış. Hatta Kur'an'da mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Cehennem azabı dediğimiz, cehennem ateşi yahut cehennem azabı dediğimiz o şiddetli, o elemli azaba da insanların alışacağını, zamanla o cehennemin ateşini ve azabını hissetmeyecek hale, acısını hissetmeyecek hale geleceğini ve bundan dolayı da Rabbimizin şu ayet-i kerimede bildirdiği gibi küllema nedcet culuduhum, ne zaman ki o cehennemliklerin, cehennem azabına müstahak olanların, cehenneme atılan insanların derileri, vücutlarını kaplayan derileri olgunlaştığı zaman cehennemin azabına ve ateşine ve elemine alışıp da artık onun azabını duymaz hale geldikleri sırada beddelnâhum culûden gayre culûdihim. O cehennemliklerin ateşe alışan derilerini tekrar değiştirip başa alacağız ki azabın şiddetini tatmaya devam etsinler diyor. Yani cehenneme bile alışacak bu insanlar ya. Yanmaz bir duruma gelecek. Artık azap ve ızdırap çekmez hale gelecek. Rabbimiz bunu bildiği için diyor ki derilerini hemen değiştireceğiz. Daha yeni cehenneme atılmış hale getireceğiz ki azabı şiddeti tatmaya başlasınlar. Her şeye alışıyor bu insanlar.
Öyle bir kabiliyetle yaratılmış. Onun için <clears throat> namaz kılmayan bir kişiyle 2 gün dolaşsın namaz kılan bir kimse, namazını, 5 vakit namazını eda eden bir kardeşimiz 2 gün, en fazla 3 gün namazsız, namaz kılmayan birisiyle dolaşsın, birdenbire o da namazsızlığa alışmaya başlıyor. Öyle yaratılmış. İnsan bulunduğu duruma, bulunduğu çevreye, bulunduğu kişiye uyum sağlamaya müsait. Tabiatı, fıtratı, kabiliyeti buna müsait yaratılmış. Rabbimiz bunu bildiği için günün şartları, günün şeytanları, günün kötü insanları insanı çekebilecek, sürükleyebilecek olduğu için yanlışa, hataya, günaha, küfre götürmesi mümkün ve insanın da buna ayak uydurması mümkün olabileceği için imandan sonra günde 5 defa namaz kılmaya davet etmiş insanı. Sık sık davet etmiş. Çünkü Rabbimiz biliyor ki kendi halimize kaldığımız zaman sapıtacağız. Yanımıza gelen sapık bir insan bizi etkileyecek. İnsanlar hulikal insanu zayıfa. İnsan zafiyetlerle beraber yaratılmıştır. Sapmaya müsait, hata işlemeye müsait, küfretmeye müsait <coughs> ve her şeye müsait olması sebebiyle insan sapmasın, günlük olaylarla, günlük meşgalelerle, günlük telaşlarla, günlük arkadaşlarla yolunu yönünü kaybetmesin diye günde 5 defa namaz kılmakla bir Müslümanı Allah mükellef tutmuştur. Neden günde 5 defadır derseniz işte sebebi budur. Bunu yerine getirmek lazım. Bunu yerine getirmeyen insanların artık akıbeti ne yollara, hangi hallere, hangi yönlere gideceği kestirilemez ve ne istikamette gelişeceği bilinemez. Bilinen bir şey varsa hangi şartlarda, hangi makamda, hangi mevkide, hangi görevde olursa olsun ben Müslümanım diyen insan o bulunduğu meşgalenin içinden çıkıp Allah'ın huzurunda namaza duracak. Bunu ihmal etmeyecek. Bunu terk etmeyecek. Bunun çok önemi var. Bunun çok ehemmiyeti var. Bunun çok ruhi bir potansiyeli var. Bunu yerine getirmedikten sonra günahlardan, haramlardan, kötülüklerden korunmak mümkün değil. İnsan iradesi ancak namaz eğitimiyle şekillenecek. İnsan iradesi. Zorlayacaksın kendini. İradeyi zorlayacaksın, arzularını zorlayacaksın, nefsini zorlayacaksın, zamanın şartlarını zorlayacaksın, makamını, mevkiini zorlayacaksın. Ve bütün bunlardan sonra bu namaz denilen ibadetin izzetine ve lezzetine ulaşmak için hayli mücadele edeceksin. Kendi haline bırakırsa insan sapıtıyor. Kendi normal seyrine bırakırsan uzaklaşıyor. Nefis bir taraftan çekiyor. Kötü insanlar bir taraftan çekiyor. Şehvet bir taraftan zorluyor. Arkadaşlar, <coughs> kişinin bulunduğu çevrenin şartları muazzam derecede insanı zorluyor ve kendi istikametinden, ilahi istikametten çekip şeytani istikametlere çekmek suretiyle insan izzetini, haysiyetini ve şerefini kaybetmeye başlıyor. Onun için bu noktaya çok dikkat etmek lazım.
Zira Rabbimiz bu sistemi böyle koyduktan sonra namazı da şöyle tarif ediyor. Ekimis salah, namazı dosdoğru yerine getirin. Namazı hakkıyla eda edin. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz sahibini, muhakkak ki namaz o namazı eda eden kimseyi, namazı eda eden kişiyi her türlü günahlardan, haramlardan çekip çevirir buyuruyor. İnne salate, muhakkak ki namaz, tenha, neha yenha, nehyetmek, sakındırmak, çekip çevirmek, mani olmak. Anil fahşai vel münker, Allah'ın nehyettiği, haram ettiği, fuhuş saydığı, kötülük saydığı, günah saydığı şeylerden insanı alıkor, çevirir, çeker, korur, kurtarır namaz. Şimdi namazın sıfatı burada beyan edilmiş. Namaz mutlaka sahibini haram işlemekten korur diyor.
Namaz mutlaka o namazı eda eden kişiyi kötü yola gitmekten.
Ancak bunu yapabilmek için iradeyi zorlamak lazım. İradeyi zorlamak lazım. Nefsin arzularını kırmak lazım. Mücadele etmek lazım. Namaz günde 5 defa nefsin arzularıyla mücadele etmeyi gerektiriyor. İçinde bulunduğumuz